Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Ağustos ayı tabak fallarınızı yapıyorum Koç burcu. Arkadaşlar bireysel danışmanlık almak için WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı vereyim. 0538 292 92 75'ten benimle iletişim kurabilirsiniz. Arkadaşlar ayrıyeten açıklama kısmında da telefon numaramı bulabilirsiniz. Tekrarlamak, sürekli tekrarlıyorum biliyorsunuz. Kanalımızı sevdiklerinize önererek, paylaşarak da büyümemde yardımcı olan gönül dostlarıma teşekkür ederim. Olacak kişilere de olmasını rica ediyorum. Evet. Şimdi bir bakalım Koç burcu. Özellikle karşı karşıya biriyle birlikte bir görüşmeniz olacak. Yani burada bakın bir el ele tutuşuyorsunuz da anlaşma sağlayacaksınız gözüküyor. Yani burada aslında hislerinizle hareket ederseniz karşınızdaki kişinin de bakın burada düşüncelerini okuyabilirsiniz. Bir ünlem işareti gibi bir işaret var arkadaşlar veya soru işareti. Kafası da aslında koyu renk çıkmış. Çok fazlasıyla da dolu olduğu gözüküyor. Bu kişinin aslında size anlatacağı çok şey var arkadaşlar diyebilirim. Belki de sormak isteyip cevap arıyor olabilir. Bu konuyla ilgili özellikle karşınızdaki insana yorum yapmadan veya işte efendim sözünü kesmeden bir şekilde onu dinleyin gözüküyor. Evet, bu kişi belki de yine burada bakın bir yüzleşme karşılıklı. Bakın bunlarla da ayak bağları birleşik. Yani bugünlerde çok samimi olduğunuz bir arkadaş, bir dost, bir sevgili artık her kimse onlarla bir yüzleşme, karşı karşıya gelip bir konuşma olacak arkadaşlar. Yani bir karşılıklı bir konuyu veya mevzuyu veya aranızdaki bir durumu çözmekle çok fazla uğraşacaksınız. Kimine göre burada bir mahkemelik olayları varsa bu konuyla bir anlaşma sağlayabilirler. Tekrar birleşme olabilir. Veya arkadaşlar anlaşarak ayrılmak veya burada hani karşılıklı her ikisinin de zararı olmadan hani anlaşma yoluna da gidilebilir gibi gözüküyor arkadaşlar özellikle. Yine baktığımda özellikle bu konuda biraz kilo verebilirsiniz. Kilo özellikle verebilirsiniz. Kilolu olan kişiler için söylüyorum. Burada biraz daha incelmek veya esnemek veya işte bazı yerlerde esnek olmak, biraz daha hani boyun bükmek değil tabii, kendimizden ödün vermeyin ama burada bazen de olaylar ve konular, sorunlar çözülmesini bekleyerek bu konuyla ilgili biraz esneyeceksiniz. Ve uyum, en doğrusu burada biraz daha aile içinde Konu ve mevzular içinde özellikle bir uyum olmaya çalışacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Para konusunda evet belki de bir gündeminiz para olabilir arkadaşlar. Para konusunda da aslında dışarıdan beklediğiniz paralar varsa arkadaşlar dışarıdan gelecek veya uzak yerlerden gelecek para olabilir arkadaşlar. Bu sizi memnun edebilir. Bir arkadaş, bir dost veya size yardım etmek isteyen bir gönül dostunuz olabilir arkadaşlar. Bu konuyla ilgili de bir destek göreceksiniz. Yine bakın iki kişi burada yine bir yoldaki karşılaşmak gibi. Yani sürekli bir bakın kapılarınız çok güzel. İki tane büyük kapının açık olması iş hayatınızda yani kısmetinizin ve nasibinizin de açık olacağını ve iş arıyorsanız da iş bulabilirsiniz ki kapı birden belki de iki iş yapabilirsiniz veya bir iş yapıyorsanız başka bir yerden bir teklif alabilirsiniz. Bir arkadaşınız ki ben bu işi yapıyorum veya hani sen de gel şu iş birlikte veya şu işi yapalım gibisinden. Bu dönemde böyle bir teklif de alabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, özellikle kafanıza takılan veya sizi üzen veya geçmişte yaşadığınız bir üzüntü, bir durumla ilgili gerçekten bir öyle canınızı acıtan bir durum özellikle duygusal hayatınızda varsa bu konuyla ilgili de ya bir kendinizle bir çalışma yapacaksınız ya da karşınızdaki kişiyle gerçekten bu konu ve mevzuyu artık konuşarak veya işte karşılıklı birbirimize nerede yanlış yaptık veya emek verelim veya şöyle yapalım bir konuyla ilgili gündeminiz çok yoğun olacağını gösteriyor. Özellikle bu konularla ilgili. Evet, bugünlerde yarım yarım bir işiniz olabilir arkadaşlar. Yarım kalmış bir işleriniz olabilir. Bunları halletmek veya bu süreçte Ağustos ayında çok çalışabilirsiniz. O yarım kalmış işlerinizi de hızlandırıp bitirmek isteyebilirsiniz. Daha Ağustos ayında biraz daha fazlasıyla işinize odaklanabilirsiniz. Daha fazla iş yapmak, yani hani daha böyle hani paranızı toparlamak, hani okullarda artık yaklaşıyor belki birçoğumuz için. Bu konuyla ilgili biraz daha yani düşünerek mi artık yoksa da biraz daha çalışarak para kazanmak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben burada sizin çok bereketli olacağınızı düşünüyorum. O kapılarınızın açık olmasıyla hem maddi konuda hem de duygusal hayatınızla ilgili. Özellikle size, <clears throat> hele ki maddi konuda bir şifalanma olacak. Duygusal hayatınızda geçmişte sizi üzen bir insanın tekrar sizin karşınıza gelip konuşmak isteğinin olacağını, belki de size duygularını açacağını veya yaşadıklarını anlatacağını gösteriyor arkadaşlar. Bu sefer özellikle konuşamıyorduysanız, karşılıklı bir iletişim kuramıyorduysanız, bir eksiklik vardıysa Bu süreçte karşılıklı bir konuşacaksınız. İşte bu hani ben siz veya ne yaptın, ne ettin, işte nasıl geçti birbirinize artık anlatacaksınız, konuşacaksınız. Gözüküyor. Burada bir kadın yani böyle buğday tenli, özellikle biraz saçlar düz olabilir bir kadınla ilgili de bir gündeminiz olacak. Yani bakın bu tarafa bakıyor ama o bir kızınız olur, kadın yani arkadaşınız olur bilemem ama bir gündeminiz olacak. Saçları böyle genellikle <clears throat> çok hani kabarık değil, düz şeklinde duruyor ama biraz gündeminizde o oturacak gözüküyor. Burada da bir şapka takmış. Devletle ilgili bakın bir nikah veya bir düğünle ilgili bir gündeminiz olacak. Hayırlı bir işiniz olabilir arkadaşlar. Ama bunlar dışarıdan yani çok hani aile içinde değil, böyle dışarıdan arkadaş olabilir, dışarıdan işte efendim hani komşunuz olabilir gibi bir durum olacak arkadaşlar, söyleyebilirim. Genel falınızda özellikle bugün özellikle hayatınızda diyor ki sevdiğiniz insanla gerçekten ya bir anlaşmaya ya bir konuşmaya varacaksınız bir şeyle ve burada çok da esnek olacaksınız gibi gözüküyor. Bakalım arkadaşlar. Özellikle <clears throat> büyülü kehanet kartlarından birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta diye alacağım ve dördüncü hafta diye birer kart alacağım. Sonra da arkadaşlar bakalım. Evet. Birinci haftamız, ikinci haftamız, üçüncü haftamız ve dördüncü haftamız. Evet, çok da tatlı değil mi? Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Bu da kuantum kehanet kartlarıyla. İkisi de bir bakalım. İki kehanet kartlarıyla. <clears throat> Birinci haftamız, ikinci haftamız, üçüncü haftamız, dördüncü haftamız. Bakalım. <laughs> Yapıştı. Evet, birinci haftada diyor ki arkadaşlar bir tamamlanma olacak. Yani böyle bir dolunay varsa özellikle Ağustos ayında bir tamamlanma olacak. Neyle ilgili? Özellikle burada yoksunluk bilincinde. Yani bir kalp çıkmış bakın aşkla ilgili. Bakın burada da yüzleşmeler çok fazla çıkmıştı. Ve geçmişten bir sevgiliniz gelebilir de demiştim. Karşılıklı bir konuşma, yüzleşme olabilir. Yoksunluk çektiğiniz ve bu konuyla ilgili eksik hissettiğiniz, sizin için her neyse bu konuyla ilgili bir tamamlanma olacak. Birinci hafta gündeminiz biraz bununla olacak. İkinci hafta bakalım.
O tutku daha sonra ne olacak? Öyle bir tutku, yani coşacaksınız ki ateş gibi birbiriniz için yandığınızı, burada tutkunun çok olduğu bir durum ki ateş zaten Koç burcunun kartıdır. İki kart mı gelmiş diye çok kalın geldi, yapışmış bunlar birbirine. Ve örtü diyor, sis perdeleri artık açılacak arkadaşlar, ya da burada bu örtülen durumlar konuşulacak ve artık bu sis perdeleri ortadan kalkacak. Bir kart daha mı var? Yok. Ondan sonra tutkunun, ateşin yükseleceği, o coşkunun yükseleceği ve burada cesarete de geleceksiniz. Bu cesaret belki de hayatınızda bir risk alacaksınız. Üçüncü hafta. Evet. Ay pardon, ikinci hafta, özür dilerim. Üçüncü haftada baktığımda içgüdüleriniz, sezgileriniz özellikle dedim. Sezgilerinizle içgüdülerinize kulak verin. Sezgilerinizle hareket ederek sevgi dolu, şefkat dolu dişil enerjinizi yükseltin arkadaşlar. Burada özellikle iç sesinize kulak verin. Daha çok bu iç sesinizdeki duyguyu sevgiyle, şefkatle doldurun ve sevgiyle, şefkatle de gösterin. Özellikle bu olacak ve lütfen burada içgüdülerinize de fazlasıyla kulak verin. Ve ne konunuz varsa da sevgiden ve şefkatten yana çözün arkadaşlar diyor ki siz de öyle olacaksınız. Dördüncü hafta yine sevgiden yana olabilir arkadaşlar, aşktan yana olabilir. Dördüncü haftada burada tevekkür. Demek ki tevekkür bir şeylerin, hayatımızda olan şeylerin kıymetini, bir değerini bilmek, ondan farkına varmak ve bu konuyla ilgili de şükür etmek, bol bol şükür etmek. Belki gelen bir sevgili, barıştığınız bir aşka, işte her neyse hayatınızdaki sizin için durum, bol bol Ağustos ayında tevekkül olun, elinizdekilerine şükredin dedi. Ve buradaki bu durum tahammüt, yani nedir? Bir söz, bir anlaşma, bir sözleşme yapabilirsiniz. Bir kağıt veya bir mesaj alabilirsiniz. İşte çoktandır görüşmediğiniz bir sevgiliden bir mesaj gelebilir. Her neyse veya bir anlaşmaya gidemiyordunuz ki yine burada bir anlaşma vardı. Bir söz verecek karşıdaki, bir anlaşma yapacak ve karşılıklı artık bu konuyla ilgili istediğiniz bir şey olacak. Ve tevekkül, şükür ve tevekkülde kalacaksınız. Özellikle bol bol. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir Ağustos ayı sizi bekliyor anladığım kadarıyla.
Eksik olan tarafları tamamlayacaksınız. Yoksunluk hissettiğiniz sevgiden yana bunlar tamamlanacak gözüküyor. Sis perdeleri ortadan kalktıkça hem daha ateşli, daha tutkulu, daha cesaretli ilerleyeceğiniz gözüküyor. Sezgileriniz yükselecek ve sezgileriniz size sevgide ve şefkatte mutlu olacağınız ve sevgiden ve şefkatini çoğaltın, diş enerjinizi yükseltin diyor burada. Özellikle dişil enerjiler için. Sesim biraz yok arkadaşlar. Bu da tabii ki size sizin istediklerinizi size Rabbim sundukça, verdikçe de lütfen tevekkülde kalın ve belki karşınızdaki kişiyle de bir söz verebilir size. Bir tahammüt, bir söz, yani bir anlaşma gibi ve bir mesaj gelebilir veya anlaşacaksınız burada gözüküyor. Ondan sonra bu da size demek ki çok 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 güzel bir Ağustos ayı sizi bekliyor. Ağustos ayı genellikle ateş grubundan özellikle hele ki birinci haftaları Aslan Burcu'nun ve daha sonra da yarısından sonra Başak Burcu'na geçiyor. Aslan Burcu'nun gezegeni de tabii ki arkadaşlar Güneş kartı. Güneş kartı da büyük bir aydınlanma, enerjiniz yükselecek. Kaynaklarınız artacak gözüküyor arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Hayırlı günler.